Merhabalar efendim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekerpare yapacağım. Şekerparemin hamuru için buradaki malzemeleri kullanacağım. Şerbeti için de burayı kullanacağım. O zaman başlayalım. Hamuru için üç yemek kaşığı tepeleme tereyağı. Tereyağım burada. Bir çay bardağından biraz eksik toz şekerim. O da yine bu şekilde burada. iki adet yumurtam, fakat yumurtanın birisinin sarısı üzerine sürülecek şekerparemim. Onun için beyazından ayırdım. Ayrı ayrı kaselere koydum. üç yemek kaşığı tepeleme irmiğim, bir paket vanilyam ve bir paket kabartma tozum. iki su bardağından birazcık fazla da un gidiyor hamurum için. iki su bardağı unum da burada. Şerbeti için üç su bardağı şeker, fakat şekerin iki su bardağını tenceremin içerisine koydum. üç, üç su bardağı da su. Suyumun da iki bardağını yine tenceremin içerisine koydum. Bu ölçüyle yaptığım için bu şekilde bardaklarımı göstermiş olayım. Burada limon tuzum var. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra limon tuzu atacağım. iki dakikada o şekilde kaynatacağım. Limon tuzu da iki üç tane atacaksınız içerisine. O zaman diğer şekerimi atabilirim. Şu an tenceremin içerisinde üç su bardağı şeker, üç su bardağı su var. O zaman şerbetimi kaynatmaya başlayabilirim. Şerbetimi ocağıma aldım, altını yaktım. Kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra limon tuzumu atacağım. Bu arada malzemelerimi tek tek koyuyorum. Yoğurmaya başlayacağım. Tereyağım. Önce unumun bir bardağını döküyorum. Yoğurdukça ikinci bardağımı alacağım. Vanilyamı ve kabartma tozumu da dökmüş olacağım bu arada. Vanilyamı döküyorum. Kabartma tozumu döküyorum. Şerbetim kaynıyor ve içine limon tuzumu döküyorum.
iki dakikada bu şekilde kaynatacağım. Sonra şerbetimi soğumaya bırakacağım. Soğuk bir yere alacağım. Bu şekilde. Bir yandan da hamurumu yoğuruyorum. İkinci unumu da dökmüş bulunmaktayım. Hamurumu bu şekilde yoğurdum. Kulak memesi kıvamında gördüğünüz gibi. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur elde edeceksiniz. Bunu küçük küçük yuvarlayıp tepsime koyacağım. Üzerine fındık da koyacağım. Şekerparemi tek tek yuvarladım. Bu şekilde tepsimin içerisine dizdim. Aralarına boşluk bıraktım. Bu önemli çünkü birbirine yapışmaması lazım. O yüzden aralıklı koyuyoruz. Üzerisi için fındığım. Burada da yumurtam var. Öncelikle yumurtamı sürüp sonra fındığımı tek tek birer tane üzerine batıracağım. Şekerparemin yumurtalarını sürdüm. Şimdi üzerine fındığımı koyacağım. Fındıklarımı da koydum ortasına. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede on dakika önceden ısıtmıştım. Şimdi ısınmış fırınıma şekerparemi ortasına yerleştireceğim tepsimle birlikte. kırk dakikada pişireceğim yüz seksen derecede. En güzel şekilde ortada piştiği için ortasına itiyorum tepsimi. kırk dakikada pişireceğim yüz seksen derecede. Fırınımı kapatıyorum. Şekerparelerim pişerken de fırından kokusu geliyor. Şu şekilde. Şekerparelerim pişmiş bulunmakta. Şimdi fırınımdan çıkaracağım. Şekerparem sıcak, şerbetim soğuk olacak. Bu şekilde şerbetimi şekerparemin üzerine dökeceğim. Başlayalım o zaman.
Şerbetimi döktüm. Şekerparemin üzerini yine aynı bu şekilde bir tepsiyle kapatacağım. Bir gün bekletirseniz tadı daha güzel olur. Ben o şekilde daha çok seviyorum. Şimdi tepsimi kapatayım. Bu şekilde. Bu şekilde kendisi gibi bir tepsiyle şekerparemi kapatıyorum. Bir gün boyunca bekletirseniz tadı çok nefis olacaktır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hayırlı Ramazanlar efendim.